Selam millet, ben Azaki. Bugün sizlere en güçlü on Mangekyo Sharingan'ı sıralayacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Açıklamadaki linkten Discord sunucuma da gelebilirsiniz. Çok uzatmadan videoya geçelim.
Be fucked up if you can't be right. I do the same thing I told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could.
Listemizin onuncu sırasında Izuna Uchiha var. Madara'nın dört erkek kardeşinden biriydi ve cesur bir shinobiydi. Ağabeyi ile birlikte Uchiha klanında Mangekyo Sharingan'ı uyandıran ilk kişidir. Mangekyo Sharingan'ının yetenekleri tam olarak bilinmiyor. Ancak onu Madara ile birlikte klanı liderlik edecek kadar güçlü yaptığı biliniyor. Çok genç yaşta sayısız Senju Shinobi'sini yendi ancak Tobirama'nın kılıcından aldığı ölümcül bir yara sonrası sonunu buldu. Mangekyo yetenekleri hiçbir zaman ortaya çıkmadı. Sırada listemizin dokuzuncu sırasındaki Shin Uchiha var. Orochimaru tarafından yaratılmış sentetik bir insandı. Uchiha klanı özellikle Itachi hakkında bilgi edindikten sonra Sasuke Uchiha'yı öldürmek ve klanı yeniden kurmak için yola çıktı. Shin, Mangekyo Sharingan'ını bilinmeyen bir yolla uyandırmıştı. Ama ona sahip olduğu gerçeği duygusal travma yaşadığı anlamına geliyordu. Mangekyo Sharingan'ı silahları işaretlemesine ve telekinezi yoluyla manipüle etmesine izin verdi. Hashirama'nın hücrelerinden oluşan bir vücut sayesinde Mangekyo Sharingan'ının yan etkilerinden kaçındı. Bir dereceye kadar Sasuke Uchiha ve Naruto Uzumaki'ye karşı savaşmayı başardı. Bu onun gerçekten ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Listemizin sekizinci sırasında Shisui Uchiha var. Daha çok ışınlayıcı Shisui olarak bilinen Shisui bir Konoha Jonin'i olarak mükemmel yetenekleriyle ünlüydü. Üçüncü Büyük Ninja Savaşı sırasında bir noktada Mangekyo Sharingan'ını uyandırdı ve bu sayede Kotoamatsukami olarak bilinen güçlü bir genjutsu yapma yeteneğini kazandı. Shisui'nin görsel yeteneği insanları ne olduğunu anlamadan manipüle edebilecek kadar güçlü bir genjutsu yapmasına izin verdi. Listemizin yedinci sırasında da Itachi Uchiha var. Itachi Fugaku Uchiha'nın oğlu ve Sasuke Uchiha'nın abisidir. Çocukluğundan beri pasifist olan Itachi asla kan dökülmesini istemedi ve Hokage olmak ve barışı yaratmak için güç aradı. Ne yazık ki bunların hiçbirini başaramadı. Shisui'nin intihar etmesine tanık olduktan sonra Itachi'nin Sharingan'ı bir Mangekyo Sharingan'a dönüştü. Yetenekleri inanılmaz derecede çeşitliydi. Itachi'nin sol gözünde ona her şeyi yakma yeteneği veren Amaterasu vardı. Sağ gözü ise uzay ve zamanı manipüle edebilen güçlü bir genjutsu olan Tsukiyomi'ye sahipti. Mangekyo Sharingan'ı sayesinde Itachi neredeyse yenilmezdi.
Listemizin altıncı sırasında Indra Otsutsuki var. Hagoromo'nun ilk oğlu Indra Otsutsuki her şeyde mükemmel olan bir dahiydi. Babasının güçlü çakrasını ve dolayısıyla da Sharingan'ını miras aldı. Bir noktada Indra da Mangekyo Sharingan'ı uyandırdı. Ancak yetenekleri bilinmiyor. Animede Indra'nın Amaterasu'yu kullandığı gösterilmiştir. Ancak manga bunu desteklemez. Bununla birlikte Indra kendi başına büyük bir başarı olan Ebedi Mangekyo Sharingan'ın kilidini açmadan bile mükemmel Susanoo'yu kullanma yeteneğine sahipti. Savaşta Ashura ile eşleşecek kadar güçlüydü. Bu da onun tüm serideki en güçlü Mangekyo Sharingan kullanıcılarından biri yapıyor. Sırada listemizdeki beşinci kişi olan Obito Uchiha var. Obito, Kakashi'nin Rin'i öldürmesine tanık olduktan sonra sol gözünde Mangekyo Sharingan'ı uyandırdı. Obito'nun Kamui olarak bilinen Mangekyo yeteneği vücudunun parçalarını farklı bir boyuta taşımasına izin vererek sanki soyutmuş gibi görünmesini sağladı. Dokunduğu kişileri de yanında taşıyabilirdi ve yıllar içinde de bu sanatı mükemmel bir şekilde kullanmıştı. Listemizin dördüncü sırasında Madara Uchiha var. Madara, Izuna ile birlikte Mangekyo Sharingan'ı uyandıran ilk Uchiha'dır. Yıllarca süren eğitimden sonra Hashirama Senju'ya karşı kullandığı muazzam bir güç kazandı. Hashirama'nın astronomik gücü nedeniyle Madara daha fazla güç aradı ve kardeşinin ölümünden sonra ebedi Mangekyo Sharingan'ı kazanmak için kardeşinin gözlerini aldı. Madara yeteneklerini kullanarak mükemmel Susanoo'yu kullanma yeteneğini kazandı. İlginç bir şekilde Madara'nın Mangekyo Sharingan'ın yetenekleri seride hiç gösterilmedi. Onu ilk uyandıran kişi olmasına rağmen bize asla açıklanmadı. Listemizin üçüncü sırasında Hatake Kakashi var. Kopyacı ninja olarak bilinen Hatake Kakashi, Naruto serisindeki en ünlü shinobilerden biriydi. Bir Uchiha olmamasına rağmen Mangekyo Sharingan'ı kullanması takdire şayandı ve hatta bu konuda Itachi'den övgü bile almıştır. Kakashi'nin Sharingan'ı Obito Uchiha'dan kendisine hediye edildi. Rin'in ölümünden sonra gözü Mangekyo Sharingan'a dönüştü. Tıpkı Obito gibi Kamui'yi kullanma gücüne sahipti. Obito'nun diğer gözüne de sahip olduğunda Kakashi, Kaguya Otsutsuki ile savaşacak ve hatta ona yıldırım düşürecek kadar güçlendi. Listemizin ikinci sırasındaki isim Sasuke Uchiha. Listedeki ikinci kişi tüm zamanların en güçlü Uchiha'sı Sasuke'den başkası değil. Tenchi Köprüsü'ndeki ilk görevi sırasında Sasuke Sharingan'ı uyandırdı. Itachi öldürdükten sonra ise Sasuke Mangekyo Sharingan'ının kilidini açtı ve bazı korkutucu yeteneklere sahip oldu. Sasuke sol gözünü kullanarak Amaterasu'yu kullanabilirken sağ gözü ise söz konusu jutsu'nun şeklini değiştirebilirdi. Ve ayrıca Itachi'nin gözlerini kendine naklettikten sonra ebedi Mangekyo Sharingan'ı uyandırdı ve sonuç olarak mükemmel Susanoo'yu kullanabildi.
Ve geldik listemizin birinci sırasındaki isme Hagoromo Otsutsuki. Hagoromo Otsutsuki yani Altı Yolun Bilgesi yavaş yavaş gelişen bir Byakugan ile doğdu. Güçlendikçe Mangekyo Sharingan'ının güçlerini de uyandırmayı başardı. Gözlerinin tam olarak ne yaptığı bilinmiyor. Ancak güçleriyle birlikte tam bir vücut Susanoo'yu kullanabildiği görüldü. Altı yol çakrası ile güçlendirilen bu Susanoo savaşta Kaguya Otsutsuki'ye denk olacak kadar güçlüydü. Bugünlük videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like attığınızı düşünüyorum. Yorumlarda kendi düşündüğünüz teorileri yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
お前はもう死んでいる。